Evet arkadaşlar, şu anda İsviçre'nin en büyük sığınağına çıkma yolundayız. Yollar bayağı dar ve virajlı. Her şoför buradan çıkamaz. Çok şoför arkadaş tanıyorum. Onlar buraya çıkmaya pek cesaret edemezler diye düşünüyorum. Bazen bir araçla karşılaşıyorsunuz ve onlarca metre geri gitmek zorunda kalıyorsunuz. Aynı şekilde onlar da. Mesela ben Norveç'te turlarken oradaki yollardan şikayet ediyorduk ama sığınağın yolu bayağı dar. Gelirseniz eğer bir gün bilginiz dahilinde olsun ve buraya toplu taşımayla gelebildiğinizi zannetmiyorum. Arkadaşlar karşınızda kamufle edilmiş bir sığınak girişi görüyorsunuz. Uzaktan baktığınız zaman helikopterle, uzakla veya bir tabancayla kesinlikle fark edemeyeceğiniz bir yer. Şimdi biz buraların içine gireceğiz. Herkese yepyeni bir Çağdaş Temel videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün benim için çok heyecanlı bir gün. Sizlere İsviçre'deki en büyük askeri sığınağı göstereceğim. İsviçre'yi neden işgal edemediklerini muhtemelen bu videodan sonra çok daha iyi anlayacaksınız. Bu arada arkamda gördüğünüz kamufle edilmiş bir top. Şöyle size göstereyim. Bakın yukarıdan geçtiğiniz zaman uçakla veya uzaktan baktığınız zaman bunu bir kaya olarak görüyorsunuz. Harika bir şekilde kamufle edilmiş. Gerçekte bu bir top. Kapısı da var. Size göstereyim. Topun içine bu kapıdan girebiliyorsunuz. Açtık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sığınaklardan bir tanesinin girişi burada. Çocuklar bulmuş. Kılavuzlar bunu size göstermiyorlar. Çocuklar sağ olsunlar bu girişleri bulmuşlar. Aman tanrım, içeriye fenerle giriyorlar resmen. Yetişkin bir insanın buraya girmesi mümkün ama biraz kendini zorlar. Şöyle içeriği göstereyim size. Harika bir yer ya. Şu anda sığınağın içerisine gitmeye başladık. Videonun girişini biraz hızlıca yapmak zorunda kaldım. Çünkü randevu saatimiz on dörtte başlıyordu. Sığınağa girmek için internetten rezervasyon yaptırıyorsunuz. Sipad nokta c h. Giriş ücreti yaklaşık yirmi frank ve Fransızca bir kılavuz eşliğinde içerileri ziyaret etmeye başlıyorsunuz. Size göstereceğim çok şey var, anlatacağım çok şey var. Videoda kalın, öyle ilginç bilgiler var ki hiç unutamayacaksınız bu videoyu. Evet arkadaşlar, şu anda giriş kısmına doğru ilerliyoruz ve dağların arasındayız. Rakımımız yaklaşık bin dört yüz kırk yedi metre. Bize iki tane subay eşlik ediyor. Bir ön tarafta, bir arka tarafta. Kaybolmamamız için. Sağda solda yine böyle sığınağın girişleri var veya bölümleri var. Burada sığınağa giriyoruz. Giriş kısmı böyle kamufle edilmiş. Bu arada bu ziyareti organize eden subaylardan bir tanesi İstanbul'daki büyükelçiliği inşa eden kişiymiş. Orada çalışmışlığı da var. Şöyle yavaş yavaş içeriye giriyoruz. Demir parmaklıklar. Giriş kısmından girdik ve hemen karşımızda bir tane mitralyoz var. Şurada görüyorsunuz. Yani eğer birileri burayı işgal etmeye kalkmış olsaydı buradan girmesi imkansızlaşacaktı. Mitralyözle direkt kapıyı ateş edebiliyorlardı. Kimsenin kurtuluşu olmazdı. Burada askeri sığınağın haritasını görüyorsunuz. Biz tam olarak şuradayız ve gezmeye başlayacağız içerisine. İçeride anlatıldığı kadarıyla sadece delinmiş duvarlar yok. Askeri bir müze de var. Aynı zamanda her zamana ait silahlar da var. İşte Birinci Dünya Savaşı olur, İkinci Dünya Savaşı olur.
Bu bölümde İsviçreli subay bin sekiz yüz seksen yedi yılında inşasına başlanan bu büyük sığınağın ilk başlarda nasıl yapıldığından bahsediyor. Eskiden timler buraya getirilir ve kendi kalacakları odayı kazmaları istenirmiş. Belirli bir zaman sonra teknoloji geliştikçe insan gücünden çok patlayıcılardan yararlanılmaya başlanmış. İkinci Dünya Savaşı'na kadar sığınakların soğuk ve konforunun düşük olduğunu, Soğuk Savaş yıllarına doğru yavaş yavaş içerideki yaşam kalitesinin yükseldiğini anlattı. Tam karşımızda duran duvarda da içeriden dışarıya sığınağın zamanla nasıl genişlediğinden bahsediyor. Bu bölümde roketlerin hazırlandığı laboratuvardayız. İçeride baruttan farklı tipte roket başlıklarına kadar cephaneyi yukarıya gönderen raylı sistemi de bulabilirsiniz.
Şu anda sığınaktaki cephaneliklerden sadece bir tanesine girdim arkadaşlar. Burada birçok yerde cephanelik var. Odalara ayırmışlar. Odalara ayırmalarının sebebi de eğer cephaneliklerden bir tanesinde patlama olursa diğer cephanelikleri kurtarmak için. Sigara içmek yasaktır diyor. Burada içmeyin. Tabii ki cephanelik boş. Bu arada bu gördüğünüz aletler cephanelerin taşınması için, diğer şeylerin taşınması için yapılmış.
İçinde bulunduğumuz bu oda çok özel bir yer. Burayı diğerlerinden farklı kılan tarafı ise top atışlarının hesaplamalarının burada yapılması. Gördüğünüz evraklar ve elektronik materyaller doksan beşte sığınağın faaliyetlerine son verilmesinden beri aynı şekilde durmakta. İçinde bulunduğumuz sığınak bir zamanlar İsviçre'deki en gizli yerlerden bir tanesiydi.
Arkadaşlar sığınakta şu anda bir bölümü ziyaret ediyoruz ve burada bin dokuz yüz kırk altı yılında bir patlama olmuş. Bu patlamanın etkisiyle yaşananları gösterdikleri fotoğraflar var. Burada bir kapı var. Kapıyı görüyorsunuz. Patlamanın etkisiyle kapı bu hale gelmiş. Bu kapıyı başka bir şehirde bulmuşlar. Yani sığınağın içerisinden çıkıyor bu kapı. Patlamanın etkisiyle koridorlardan kendine yol buluyor ve başka bir şehre gidiyor. Yine ikinci bir kapı var burada. Bu gördüğünüz kapıyı ise üç yüz metre ileride buluyorlar. Kapının ne hale geldiğini görüyorsunuz. Bu kapının ağırlığı yaklaşık üç yüz kilo. Şu anda burada bulunan orijinal kapıyla aynı ağırlıkta. Burada yaşanan patlamada yaklaşık on bir kişi ölmüş ve bu patlamanın sebebi bin dokuz yüz kırk altı yılında İsviçreliler bomba yapımında yeterince uzman değillermiş ve topların yapımında bir hata yaptıkları için bu patlama yaşanmış maalesef. Patlamanın yaşandığı odayı terk ediyorum arkadaşlar. Size son bir kez göstermek istedim nasıl gözüktüğü hakkında bir fikir sahibi olun diye. Bir atölyeden diğerine gidiyoruz. Şu anda topların yapıldığı atölyenin olduğu kısımdayız. Burada eski zamanlardan kalma, şu anda antikalık olan aletleri görüyorsunuz. Kılavuzumuz burayla ilgili bilgilendirme yaptı bize. Dedi ki zamanında bu sığınaktaki herhangi bir arızayı içeride halletmek durumundaymışlar. O yüzden de böyle büyük atölyeler kurmuşlar. Ağır sanayi aletlerini de buraya taşımışlar. Burada dört tane top varmış. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan toplar. İsviçre için, İsviçrelilerin kendileri için özel ürettiği toplar. on beş santimlik toplar bunlar ve bunların avantajı her tarafa kolay şekilde götürebiliyorlar ve sığınaklara da kolay bir şekilde adapte edebiliyorlar. O yüzden sadece İsviçrelilerde varmış.
Şurada hemen topun çıkarıldığı nokta var. Haritayı göstereceğim size. Buranın ilginçliği hakkında biraz fikriniz olacak. Biz anladığım kadarıyla şuradayız. Atölye bölümü burası. Topun olduğu bölüm. Bak böyle buradan çıkıyorsunuz. Top yukarıda, dağın orada. Sol tarafımızda orman var. Şimdi ben topun en aşağıda olduğu yere doğru gideceğim. Şurada karşıda. Oraya geçmeden önce burada çalışan askerlerin kıyafetlerini göstereceğim. Görüyorsunuz zamanında burada çalışan askerler bu tulumları giyiyorlarmış. Bu alet edevatı üzerlerine takıyorlarmış. Mesela şu anda arkamda gördüğünüz top İsviçre'de sadece beş tane olan toptan veya dört tane olan, unuttum şimdi. Bu topların yapım maliyeti çok yüksekti, bahsetmiştim daha önce. Ama dağlarda ve sığınaklarda hareket ettirmesi ve kullanması kolay olduğu için İsviçreliler bunları kullanmaya devam etmişler yıllarca. Şöyle size göstereyim detaylı bir şekilde. Bayağı büyük, bayağı da uzun. Bayağı bayağı uzun. Bunu yukarıya kadar çıkarıyorlar. Çıkar, yukarıya çıkardıkları sanayi kancası da orada. Bir de biz gidelim görelim bakalım orayı. Şu anda topun yukarıya çıkarıldığı kısmı göstereceğim size. Yaklaşık elli metre yüksekliğinde ve topun ağırlığı belki bir iki ton vardır. Merdivenlerle bir kısmına kadar yürüyebiliyorsunuz. Hatta şurada da yine bir merdiven kısmı var. Tamir için falan çıkmanız gerekirse görüyorsunuz yüksekliğini. Topu oraya kadar çıkarıyorlar. Dağın üst kısmına kadar ve atışları oradan gerçekleştiriyorlar. İlginç bir şey daha gördüm. Bu kadar büyük bir topun sadece küçücük bir düğmeyle ateşleme sistemi var. Şimdi size onu göstereceğim. Şu karşıda gördüğünüz düğmeyi otomatiğe getirdiğiniz zaman ateşleme sistemi aktif oluyor ve çektiğiniz zaman ateşleme sistemi iptal oluyor. Böyle kocaman bir topun sadece küçük bir düğmeyle aktive edildiğini görüyoruz. Bu bölümde de Soğuk Savaş döneminde atış planlamalarının yapıldığı yerdeyiz. Bir atışın planlanması ve yapılması yaklaşık bir dakika sürüyormuş. Hemen sağ tarafında gördüğünüz makine ise nemlendirmeyi dengeleyen makine ve hemen onun üzerinde de barometre var. Arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz zımbırtıların içerisinde otuz kiloluk tozlar vardı. Bunları buradan çekip şuradaki halılı sisteme koyuyordunuz ve hazırlığı yapılıyordu. Atılacak füzenin başlığına göre burada hazırlanıyordu. Biraz önce bize anlatan subayın söylediğine göre zamanında burası bir fabrika mantığıyla işliyordu. Şu anda sadece turistik ziyaretler için açık. Eğer buraya gelmeyi düşünürseniz sipat nokta c h'den organize olabilirsiniz. Bir saatlik ve iki saatlik gezi organizasyonları var. Biz iki saatlik geziyi aldık. yirmi frank verdik. Şu karşıda gördüğünüz şeyler zamanında burada atılan toplardan zararlı gazlar çıkıyormuş. Gaza karşı giyilen maskeler var ya, o maskeleri takıyorsunuz. Buradan temiz hava geliyor, nefes alıyorsunuz. Subayın anlattığına göre burada günde on beş saat zaman geçirdiğiniz zaman kafayı yiyor gibi oluyormuşsunuz. Yerin elli metre altındasınız ve sadece işte askerleri görüyorsunuz. Baştan aşağı göstereyim. Oradan Öbür uca kadar giden bir halılı sistem. Bu arada burada askerler de var. Şu anda askerlere de bu sistem anlatılıyor. Tabi ilerleyen zamanlarda dünyamızda neler olacağını bilmediğimiz için tekrar burayı kullanmak zorunda kalabilirler. Arkadaşlar sığınağın içerisindeki müzelerdeyiz şu anda. Mesela burada İsviçreli asker dağcıların kullandığı materyaller var. Görüyorsunuz kayak takımları, kayak batonları, ayakkabıları. Hemen sol tarafına geçelim. Telsiz sistemine ait şeyler var burada. Biraz daha ilerleyelim. Burada ne varmış? Aa, burada da gözetleme ekibinin kullandığı dürbünler var görüyorsunuz. Hemen biraz daha ilerisine geçelim. Burada teknik materyaller. Burada yemekhanede kullanılan ürünler var. Kepçeler işte görüyorsunuz karşıda kocaman kocaman tencereler. İlginç. Bunları da gördüğümüz iyi oldu. Bunlar da tıbbi eşyalar. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman tabiplerin kullandığı materyaller. Bu da muhtemelen haberleşme timinin kullandığı şeyler. Görüyorsunuz. Ben Kemal Sunal'ın filmini hatırlıyorum her zaman böyle bir şey görürsem. Hemen sol tarafımıza geçelim. Bu da galiba kimyasal bir sıkıntı olduğu zaman kullanılan materyaller. Şu karşı tarafta görüyorsunuz kamuflaj kıyafetlerini. Biraz daha sol tarafa geçelim. Artık muhtemelen burası da üst düzey subayların kullanımına açılmış porselen tabakların olduğu bölüm. Haberleşme timinin kullandığı telsiz sistemini görüyoruz burada. Kameranın önünde göstereyim. Bunlar portatif, böyle alıp kaldırıp götürebiliyorsunuz. Bayağı da ağır bir şeye benziyor. Burada bir mitralyöz var görüyorsunuz. Bayağı havalı bir şeye benziyor. Bu sığınakta dolaşıyor olmak gerçekten harika bir his ve sadece yirmi franga dolaşıyorsunuz burada. İçeride dinlediğiniz hikayeler de çok ilginç ama sadece Fransızca kılavuz var anladığım kadarıyla. Kılavuzun bana anlattığına göre Almanlar Fransa'ya saldırırken neden İsviçre üzerinden değil de Belçika üzerinden saldırmışlar? Çünkü İsviçre'deki sığınak sistemi Belçikalılara göre çok çok daha iyi ve organizeymiş. Hatta kılavuzun anlattığına göre Belçikalılar Almanlar saldırdığı sırada en büyük, en güvendikleri sığınağın kapısını açık unutmuşlar. Böyle bir şey de var ama İsviçrelilerde bu mümkün değilmiş. Gün geçmiyor ki yeni bir şeyle aydınlanalım. Samuel Morse denen adam Morse alfabesini bulan adammış. bin yedi yüz doksan bir bin sekiz yüz yetmiş iki yılları arasında yaşamış. Hani filmlerde gördüğümüz o Morse alfabesiyle mesaj gönderilen şey, alet var ya, onun her türlüsü burada var. İsviçre ordusunda işte her türlüsü kullanılmış. Görmüş olduk.
Mesela böyle.
<laughs> Alo, Adana mı? Adana mı? Bana Genelkurmay Başkanı'nı bağlı. Şu anda kafeteryaların olduğu bölüme geldik. Biraz soluklanacağız.
Oraya giderken de yine burada tüfeklerin olduğu bir yer var. Onu göstereceğim size. Kafeteryaya gittiğiniz zaman tüfeklerinizi buraya bırakıyorsunuz. Miğferlerinizi buraya bırakıyorsunuz ve kafeteryaya giriyorsunuz. Bayağı büyük bir yer. Şu anda kafeteryanın giriş bölümündeyiz. Ben bu çikolataları ve bisküvileri size daha önce askeri materyal pazarını gezerken göstermiştim. Bu arada burada silahlar da var. İsviçrelilerin kendine özgü ürettikleri silahları da var. Yine burada topların dışarıdan nasıl gözüktüğünü, nasıl kamufle edildiğine dair görseller de var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu fotoğrafta gördüğünüz kişi General Guisan, İsviçre'nin tanınmış komutanlarından bir tanesi. Caddelere, sokaklara isminin verildiğini görebilirsiniz. Burada silahları yine duvarlara asmışlar. İsviçrelilerin ürettikleri silahlar. Beylik tabancası var, tüfekler var. Şurada yine farklı farklı tüfekler ve kılıçlar var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu anda İsviçreli subayların ve askerlerin kaldığı noktalara geldik. Mesela şurada subayların kıyafetleri var görüyorsunuz. Her subay beraber kalıyormuş burada. İşte subayların çantası gördüğünüz gibi burada. Yine kıyafetler. Hemen şuradaki bölümde tıbbi malzemelerin ve ameliyathanenin bulunduğu bölüm var. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ben Amerikan gemilerini ziyaret etmiştim. Orada da aynı sistem vardı. Şu battaniyeyi her yerde alabilirsiniz. İsviçre'ye geldiğiniz zaman bulmanız pek zor değil. Askeri malzeme pazarlarında. Hemen bu taraf duşların olduğu bölüm. Arkadaşlar bu bölümde de başka bir yatakhaneye geldik. Şöyle bir mantık var burada. Hiçbir askerin kendine özel yatağı yok. Buraya geldiğin zaman boş olan yatağa yerleşiyorsun ve yatıyorsun. İsviçrelilerin mantığına göre bu şekilde her yatak sıcak kalıyormuş. Çünkü sekiz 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 sistemiyle çalışıyorlarmış. O da şu: sekiz saat nöbet, sekiz saat çalışma ve sekiz saat uyku. Bu şekilde hem ekip ruhu gelişiyor hem de yataklar her zaman dolu bir şekilde kalıyormuş. Şurada görüyorsunuz uyku tulumları var. Askerler uyku tulumlarında uyuyorlar. Herkesin kendine özel uyku tulumu var. Ama belirli bir yıla kadar tabii ki battaniyeler varmış. Belirli bir yıldan sonra uyku tulumuna geçilmiş. Arkadaşlar sığınak ziyaretimizi bitirdik. Şimdi sığınağın dışında üst taraflarında kamufle edilmiş topların olduğu bir bölüme geldik. Diğer topları göstereceğim size. Ayrıca daha fazla da bilgi vereceğim. Ben bilgi vermeyi seviyorum. Bu bilgileri size verince ilerleyen zamanlarda videolara baktıkça ben de bu bilgileri hatırlıyorum. Şu top çok büyük ama yani haddinden fazla büyük. Yaklaşacağım şimdi size göstermek için. Topu size yakından göstereyim. Bu diğerleri kadar iyi kamufle edilmemiş diyecektim ki dışarısı böyle kayaya benzetilmiş. Aslında baya baya iyi kamufle edilmiş. Bakın topun başı burada. İsterseniz yukarıya doğru yavaşça kaldırabiliyorsunuz. Ve bu toplar İsviçre'deki bütün geçitleri, yani İsviçre'de kurulan sığınaklardaki toplar bütün geçitleri koruma kapasitesine sahip. Uzaktan bakınca dersiniz ki bu bir kaya ama kaya değil. Şöyle kaya formunda yapılmış bir tane sığınak. Hatta burası kapı kısmı. Şu anda önünü bloklamışlar ama isterseniz normalde içine girebiliyorsunuz. Biraz önce İsviçre ordusu mensubu biriyle karşılaştım. Tank birliğinde çalışıyormuş galiba. Adam buralarda yaşayan bir adam. Adam bana bayağı bilgi verdi. Bu ziyaret ettiğiniz sığınak, bu dağda bulunan kompleksin sadece yüzde beş veya onuna tekabül ediyor dedi. Yani size haritada gösterdiğim yer sadece küçük bir bölümüydü.
Ama bu üzerinde bulunduğumuz dağda İsviçre'nin en büyük sığınağı var. Yani işte kompleksler şeklinde ayrılmış ve ben şunu sordum adama. Ya buraya çıkış yolu çok zorlu. İşte zamanında buranın lojistiğini nasıl sağlıyorlardı diye. Adamın anlattığına göre aşağı taraflarda da bu lojistiği sağlayacak girişler var. Yani işte kamyonlarla falan bu virajlı küçük yollardan çıkmanıza gerek yok dedi. Oradan fünikülerlerle, asansörlerle gönderiyorlarmış. Bu gördüğünüz kompleksin yapımına bin sekiz yüz doksanlı yıllarda başlanmış ve tamamı yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre uzunluğunda. Böyle bir kompleksi ziyaret etmek gerçekten harika oldu. Bildiğim kadarıyla İsviçre'de sekiz bine yakın sığınak ve üç yüz yetmiş bin, yanlış hatırlamıyorsam da böyle sığınakçı, korugan gibi şeyler var. Mesela yolda gidiyorsunuz, virajlardan geçiyorsunuz, işte hiç böyle aklınıza gelmeyecek yerlerde konuşlanmış toplar olabilir. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı geliştirmek için şu aralar çok çaba sarf ediyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. Önümüzdeki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.